Sırattan incedir sevda köprüsü, Beraber geçelim, tut ellerimle, Niyet ak güvercin, uslat gökyüzü, Beraber uçalım, tut ellerimle, Gönüldeki birlik kalkandır dışa, Aldırma ayaza, yele yağışa, Giden ilkbahara, gelecek kışa, Beraber göçelim. Tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafakla kurup. Korku beklenilmez kapıda durup. İster zehir olsun, isterse şurup. Beraber içelim. Tut ellerinde Çağır hayallerinin ötesini. Yakından duyarsın aşkın sesini. Sonsuz mutluluğun penceresini beraber açalım tut ellerinde. Hatırla kaybolan hatıraları, elmastan ışıklı, altından sarı, zaman tortusundan işte onları beraber seçelim tut ellerinde. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet, Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet beraber kaçalım. Tut ellerimde.